Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 10. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Videonun açıklama kısmına hem 10. sınıfın diğer yazılı hazırlık videoları ile ilgili video linklerini bırakıyorum. Hem de şimdi birlikte çalışacağımız yazılıyı PDF olarak bırakıyorum. Onları da inceleyebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. İzmir'den Ankara'ya 3 farklı yoldan, Ankara'dan Hakkari'ye 4 farklı yoldan gidilip gelinmektedir demiş. Hemen bunlarda ne yapıyorduk? Çiziyorduk. İzmir diyorum. Ankara. Ankara'dan da Hakkari'ye gidiyor. İzmir'den Ankara'ya 3 farklı yol varmış. Bu yolların benim A, B ve C yolları olsun. Ankara'dan Hakkari'ye ise 4 farklı yol varmış. Bunları da numaralandıralım. 1, 2, 3, 4. yollar olsun. İzmir'den Hakkari'ye Ankara'ya uğramak şartıyla kaç farklı şekilde gidilir demişiz. O zaman ne diyoruz? 3 farklı şekilde bu yolu kullanırız. 4 farklı şekilde de bu yolu kullanırız. Hem bunu hem bunu kullanmamız gerekir. Bu nedenle V'dir. Bunu ve bunu kullanıyoruz. Bu nedenle çarpıyoruz. 12 farklı yoldan gidilir diyoruz. Evet, İzmir'den Hakkari'ye Ankara'da uğramak şartıyla kaç farklı şekilde gidilip gelinir diyor. O zaman baktığımda İzmir'den Ankara'ya gitmek için 3 farklı yol kullanabilirim. Ankara'dan Hakkari için 4 farklı yol. Hakkari'den Ankara için yine 4 farklı yol. Ankara'dan İzmir için yine 4 farklı yol kullanırım. 3 kere 4 o zaman 12. 4 kere 3 12. 12 çarpı 12'den 144 farklı yol kullanılabilir. Evet. Şimdi bir mektup sorumuz var. 3 farklı mektup 4 posta kutusuna kaç farklı şekilde bırakılabilir? Yani aslında şunu söylüyor. Şunu soracaksınız kendinize. Bir mektubu kaç kutuya bırakabilirim? Şimdi ne yapıyoruz? 3 farklı mektubum var. 4 posta kutun var. Şu senin 1, 2, 3, 4 posta kutun olsun. Aldın eline birinci mektubu. Birinci mektubu aldın eline. Kaç tane ihtimalim var birinci mektup için? 4. Tamam. İkinci diyelim ki onu aldın buraya attın. Bunu attığını başka yere atma koşulu var mı? Bunu atılınca başka yere atılma yok. O zaman ikinci mektup için de 4 farklı koşulum var. Yine üçüncü mektup için de 4 farklı koşulum var. O zaman 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 olmak üzere 64 farklı şekilde bırakabilirsin. Ama bize şunu deseydi ki, sorumuz şu olsaydı. Her mektup farklı posta kutusuna atılacaktır. Kaç farklı şekilde atılmalıdır deseydi ne yapacaktık? Bakın bu şekilde değil. Her mektup farklı posta kutusuna atılsaydı. Yani şöyle posta kutularını çizdik ya 2, 3, 4 diye.
Şunlar posta kutusu, posta kutusu, posta kutusu ve posta kutusu. Birinci mektubu aldın, bunu attın. Birinci mektup için 4 seçeneğin vardı. İkinci mektup için artık aynı yere tekrar atamayacağın için artık 3 seçeneğin var. Diyelim ki onu da getirdim buraya attın. Üçüncü mektup için ise 2 seçeneğin kalırdı. O zaman 24 farklı şekilde atabilirdik. Evet, buna bakalım. Şimdi birbirine bağlı sorular. Burada bu kümenin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir demişiz. Şimdi bir kere 1, 2, 3 basamaklı olacak. Kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Buraya gelemeyecek bir rakam var mı sizce? Evet. Bakın 0 gelemez. Çünkü yüzler basamağına 0 gelirse bu artık 2 basamaklı olur. O zaman biz yüzler basamağına kaç sayı yazabiliriz? 5 sayı yazabiliriz. Rakamları farklı herhangi bir koşul belirtmiyor. O zaman onlar basamağına 6, yine birler basamağına 6 olmak üzere şey yazabiliriz, sayı yazabiliriz. O zaman 6 kere 6 36, 36 çarpı 5'ten 180 olur. Evet, 3 basamaklı rakamları tekrarsız kaç farklı doğal sayı yazılabilir? O zaman şöyle diyoruz. Bir kere 0 yazılmayacağı için buraya 5 sayı gelebilir. Tamam, buraya 0 yazılmadı. Diyelim ki 1 yazıldı. Elinde kaç tane kaldı? Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Değil mi? 5. Rakamları tekrarsız diyor. Diyelim ki ona da şu yazıldı. Kaç tane kaldı? Oradan da 4 tane kaldı. O zaman 5 kere 5 25, 25 çarpı 4'ten diyoruz. 100 farklı şekilde yazılabilir. Geldik C'ye, 3 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir? Yine aslında mantığımız aynı diyoruz ve devam ediyoruz. Diyoruz ki yüzler basamağına 0 yazamayız. O zaman buraya 5 farklı sayı gelebilir. Çift olacak. Çift olacağına göre buraya neler gelebilir? Buraya 0, 2 ve 4 gelebilir. O zaman buradan alınacak 3 değer var. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman buraya, buraya ve buraya gelen de gelebileceği için 6 farklı sayı gelebilmektedir. 6 kere 5 30, 30 kere 3 90 olur. Evet, geldik D'ye. 3 basamaklı rakamları tekrarsız kaç farklı çift sayı yazılabilir? 3 basamaklı ve rakamları tekrarsız diyor. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3 diyelim. Şimdi birincisi sıfırın buraya geldiği durumu düşünelim. Yani sıfırın birler basamağına geldiği durum. Biliyorsunuz ki çift deyince elimize neler alıyoruz? 0, 2, 4 alıyoruz değil mi? Şimdi 0 birler basamağında olduğu durum var. Bir de ikinci durum ne? Sıfırın birler basamağında olmadığı, 2 ya da 4'ün birler basamağında, yani iki farklı değerin birler basamağında olduğu durum var. Şuraya da 0 demeyelim de şöyle diyelim. 0 birler basamağında, yani tek bir değer alabildiği durum var. İki farklı açıdan değerlendireceğiz. Eğer ki 0 burada olursa 6 tane rakam var. Rakamları tekrar olacak. Buraya yine 5 gelir ama buraya 0 gelemeyeceğinden değil. Buraya 0 geldiği için 5 sayı gelir ve 5 sayı kalır ve 5 gelir. Buraya kaç sayı kaldı? 4 sayı kaldı. 5 kere 4'ten buradan 20 sayı gelebilir. Şimdi geldik buraya. Şimdi buraya 2 geldi, tamam. 6 sayı vardı. Buraya 2 geldi, kaldı 5 sayı. Buraya 0 da gelemez. O zaman buraya 4 farklı sayı gelebilir. 2 tane buraya kullandık. Buraya da 4 farklı sayı gelebilir. 4 kere 4 16, 16 kere 2 32. Kaç farklı sayı yazılabilirmiş? 20 artı 32'den 52'dir. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. 3 farklı tükenmez kalem, 4 farklı kurşun kalem, 5 farklı pilot kalem yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Arkadaşlar sıralanıyorsa permütasyon, seçim yapılıyorsa kombinasyon kullanılır. Biz sıralayacağız. O zaman 3 farklı tükenmez kalem diyor. 1, 2, 3 tane tükenmez. 4 farklı kurşun kalem diyor. Tamam. 5 farklı da pilot kalem diyor. Bana diyor ki kaç farklı şekilde sıralanabilir? O zaman herhangi bir burada kıstas olmadığı için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kalem var. 12 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Keşke bunu aşağı yazsaydım, tekrar yazarız. Neyse, tükenmez kalemler bir arada olacak şekilde kaç farklı şekilde sıralanır dedi. O zaman şöyle yapalım. 3 farklı tükenmez, 4 farklı kurşun, 5 farklı pilot. Tükenmez kalemler bir arada olacaksa o zaman bunları birbirine bağlıyoruz. Tamam mı? Bunları birbirine bağladım. O zaman diyoruz ki bunlar tek bir kalemmiş gibi düşünüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9. Bir de tükenmez kalemler 10 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Ama bu tükenmez kalemler de kendi arasında yer değiştireceğinden 10 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olur. C'ye baktığımızda aynı türden kalemler yan yana olmak şartıyla demiş. O zaman yine tükenmez tükenmez kurşunları yazalım. Pilotları yazalım. Bu kez aynı türden olanlar yan yana demiş ya. Tükenmezleri, kurşunları ve pilotları kendi arasında bağladım. O zaman şöyle baktım, burada 3 kalem varmış gibi düşünüyoruz bağlı olduğu için. 3 faktöriyel. Tamam. Peki sonra tükenmezler kendi arasında yer değiştirilebilir 3 faktöriyel. Kurşunlar kendi arasında yer değiştirilebilir 4 faktöriyel ve pilotlar kendi arasında yer değiştirebilir 5 faktöriyeldir. Doğru cevabımız.
Evet, 6 öğretmen ve 5 öğrencinin bulunduğu bir topluluktan 3 öğretmen 2 öğrenci seçilerek 5 kişilik kaç farklı ekip oluşturulabilir? Şimdi 6 öğretmen var, 3'ü seçilecek. O zaman 6'nın üçlü kombinasyonu diyoruz. 6'nın üçlü kombinasyonu. Ve 5 kişilik 5 öğrenciden de 2 öğrenci seçilecek. O zaman 5'ten 2 seçilecek. 5'in ikili kombinasyonu. O zaman bunları da hem bunu hem bunu seçeceğimiz için çarpıyoruz. 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2 çarpı diyorum 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Buradan sadeleştirdiğimde 20, buradan sadeleştirdiğimde 10, 200 farklı şekilde seçilebilir diyoruz. Evet. 7 erkek 5 kız öğrencinin bulunduğu bir sınıftan en az ikisinin erkek olduğu 4 kişilik yarışma ekibi kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi en az ikisi erkekse şu olabilir. 2 erkek, 2 kız olabilir. Veya ne olabilir? 3 erkek, 1 kız olabilir. Yine veya diyorum 4 kız olabilir. Hepsinde en az 2 erkek elde ettik değil mi? Şimdi 7 erkek arasından 2 erkek seçiyorsam ben 7'nin ikili kombinasyonu çarpı 5 kız arasından 2 kız seçiyorum. 5'in ikili kombinasyonu veya dediğimiz için topluyoruz. 7 erkek arasından 3 erkek ve 5 kız arasından da 1 kız seçiyoruz. 5'in birlisi veya dediğimiz için topluyoruz. Ve son olarak 7 erkek arasından da 4 erkek seçiyoruz. Şimdi 7'nin ikili kombinasyonunu yapalım. Buradan pardon. Evet. 7 çarpı 6 2 çarpı 1. Buradan gitti. 7 kere 3'ten 21 çarpı 5 çarpı 4 2 çarpı 1 5 kere 2'den buradan 10 geldi. Artı dedik. Buraya da diyelim. 7'nin üçlü kombinasyonu 7 çarpı 6 çarpı 5 3 çarpı 2 7 kere 5'ten burası 35 çarpı 5'in birlisi 5. Artı dedim. 7'nin dörtlüsünü alalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 4'ler gitti. 3 kere 2 6 gitti. 7 kere 5 bu da 35. 210 artı 175 değil mi? Artı 35. Bunları da topladığımızda 420 farklı şekilde kurulabildiğini görüyoruz. Evet, aralarında Veli ve Melih'in bulunduğu 5 kişi sıralanıyor. Buna göre Veli ile Melih'in yan yana bulunma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi 5 kişi var. Tamam. Veli var. Melih var. Ondan sonra bunların dışında üçüncü bir kişi, dördüncü bir kişi ve beşinci bir kişi var. Şimdi Veli ve Mehmet, Melih yan yana bulunacaksa biz buna ne diyoruz? İkisi birdir diyoruz. O zaman 1, 2, 3, 4 arkadaş sıralanıyor gibi düşünüyoruz. 4 faktöriyel. Bunların da kendi arasında sıralanması var. 2 faktöriyeldir. Buradan 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 24 çarpı 2'den 48 faktöriyel, bu istenilen durumdur.
Olasılık neydi? İstenilen bölü tüm durumdu. Peki tüm durum nedir? Baktığımızda tüm durumda 5 kişi olduklarına göre 5 faktöriyeldir. 5 faktör 48 bölü 5 faktöriyeldir. Yani aslında 48 bölü 120'dir. 24'e böldüğümüzde 2 bölü 5 elde ederiz. Evet, 4 siyah 3 beyaz topun bulunduğu bir kutudan geri atılmamak üzere ard arda 2 top çekiliyormuş. Buna göre çekilen toplardan birincinin siyah, ikincinin beyaz olma olasılığı nedir demişiz. 7 toptan 4 siyah çıkma olasılığı, değil mi? Toplam 7 top var. 4 bölü 7'dir. Bu siyah olasılığı. Evet, seçtiğimiz siyah topu geri atmadığımız için ikinci çekilişte kutuda 3'ü siyah 6 top bulunur. İkinci çekilişte beyaz olasılığı kaç olur o zaman? 6 tane top var. 6'nın üçlüsü, bu da beyaz olasılığıdır. Birincinin siyah, ikincinin beyaz olma olasılığını soruyor. O zaman bunu sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2'dir. 4 bölü 7 çarpı 1 bölü 2 bu koşulu sağlar. Sadeleştirdiğimizde 2 bölü 7 doğru cevabımız olur. Evet. Arif'in bir hedefi vurabilme olasılığı 3 bölü 4'tür. Tamam. Arif'in isabet diyelim. Arif isabetli oranı 3 bölü 4'tür. Zeynep'in aynı hedefi vurabilme olasılığı 1 bölü 6'dır. Tamam. Zeynep isabetli. O da 1 bölü 6'ymış. Bana diyor ki Arif'in hedefi vurup Zeynep'in vuramama. O zaman Arif'ten 3 bölü 4 istiyoruz ama Zeynep'in vurabilme değil vuramama ihtimalini istiyoruz. 6'da 1 vuruyorsa 6'da 5'te vuramıyor demektir. Bu da bunun olasılığıdır. Sonuç o zaman 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2, 5 bölü 8 doğru cevabımız olur. Evet, son sorumuza geçiyoruz. 5 mavi 2 sarı topun bulunduğu bir torbadan 3 top seçiliyor. Yani 7 toptan 3 top seçiyorsun. 7'nin üçlü kombinasyonu 7 çarpı 6 çarpı 5, 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirdim. 7 çarpı 5'ten 35. Buna göre bu toplardan ikisinin mavi birinin sarı olma olasılığı. Evet, 5 maviden 2 mavi istiyorum. 2 sarıdan da 1 sarı istiyorum. O zaman 5'in ikilisi 5 çarpı 2'den 10. 2'nin birlisi 2, 20'dir. Olasılık nedir o zaman? Olasılık istenilen bölü tümdür. İstenen bölü tümdür. O zaman 20 bölü 35'tir. 5'e böldüğümde 4 bölü 7 olduğunu evet görürüz. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlığımızı burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.